Benim piknik vlogum.
Arkadaşlar bakın ben ne aldım. Şu an biz pikniğe geldik. Ve ne aldığımı gösteriyorum hemen. Telefonu ağaca koydum. Ve bakın ne aldığımı. Bakın. Şimdi böyle bir şey bu. Böyle. <gasps> Uçtu böyle. Şimdi bunu buradan takıyoruz. Ve bunu şuradan şöyle şu aşağıya gelecek şekilde şunu şuradan şöyle takıyoruz. Arkadaşlar takamadım. Şuradan aşağıya gelecek şekilde takıyoruz. İyi izleyin. Ay olmadı, uçuramadım. Arkadaşlar benim suçum bu arada. Yani oyuncağın beceriksizliği değil, ben yapamadım. Bak çok güçlü yapacağım. Arkadaşlar olmuyor. En iyisi ben şu şekilde göstereyim size. Yahu şeyin çalı toprak oldu. Taytım ya. Burada kuş sesi geliyor olabilir. Kuş sesi arkadaşlar. Doğal, doğal bu doğal ortam. Bakın. Uçtu ama gördünüz değil mi? Evet arkadaşlar, ben şimdi kurbağanın ağzından kayacağım. Arkadaşlar şimdi ben kurbağanın ağzındayım. Keyif yapıyorum. Şimdi kurbağanın ağzından kayıyorum. İyi izleyin beni. Kayıyorum. Aa! Kaydım arkadaşlar. Bu arada yürüme sesim geliyor olabilir. Çalı toprak işte. Doğal ortam. Ve arkadaşlar kurbağa. Ha! Baksanıza kurbağaya. Bakın ben şurada keyif yapıyorum. Bakın şurada keyif yapıyorum ben şuraya oturup. Orada keyif yapıyorum arkadaşlar. Şimdi salıncakta sallanmaya gidiyoruz birlikte. Arkadaşlar şimdi ben bunun içine giyip girip kayacağım ben bundan. Arkadaşlar içine girmeye cesaret edemedim. Şey ya, sinekler var. Gireyim mi girmeyeyim mi sence? Arkadaşlar kayma yeri böyle ama kaymayacağım, cesaret edemedim. Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Arabamda arkadaşlar ben bu arabaya gideceğim. Böyle. Ama bunun direksiyonu kırık. Bakın bunun direksiyonu nerede? Hey! Böyle göstereyim ortamı. Ortam çok güzel bir yer. Ve böyle oturuyorum hop. Ben burada böyle keyif yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda çarşıya gidiyoruz. Ben çarşıda videoyu açarım. Yani diğer